Eyyübiye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilçe sınırları içerisinde faaliyet gösteren kasap, fırın, unlu mamulleri ve lokantalarda halk sağlığını korumaya yönelik denetimlerine ara vermeden devam ediyor.
Eyyübiye Belediyesi ilçenin Sarayönü Caddesi ve Haşimiye Meydanı'nda faaliyet gösteren unlu mamulleri fırınlarda hijyen, ekmek gramajı kontrolü yaparken kasaplarda ise kaçak kesim, tarihi geçmiş ürünler hijyen denetimi yaptı.
Yok, gerek yok.
Tamam.
He?
Yazmamız gerekirse?
He, ona bak, sen bak ona. Ha.
Ha, yaptırırız, sıkıntı yok. Tamam, tamam.
Bak bu yerleri çekmeyeceğiz, üstleri çekelim.
Günlük yani.
Halk sağlığını korumaya yönelik çalışmalarına ara vermeden devam eden ekipler kurallara uymayan işletmeler hakkında ise cezai işlem süreci başlattı.
Maşallah temiz olmuş. Ellerinize sağlık. Yok, yok.